Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası'nda kümeler sayfa 291-292'deyiz. Hemen birinci sorumuza başlayalım. Herkesin futbol veya basketbol oynadığı 35 kişilik bir toplulukta yalnız futbol oynayanların sayısı yalnız basketbol oynayanların sayısının 3 katıymış. Şimdi hemen geldim, Venn şemalarımı çizdim bu şekilde. Şuraya futbol yazdık, buraya da basketbol yazdık. Peki bu toplulukta her iki spor yapan kaç kişi varmış? 7 kişi. O zaman benim kesişim kümemin eleman sayısı 7 oldu. Yalnız basketbol oynayanların sayısına ben x dersem, bak unutmayın, yalnız basketbol oynayanlar burasıdır arkadaşlar. Yalnız futbol oynayanların sayısı da burası. Bunun 3 katıymış. Geldik şuraya da 3x yazdık. Gerisi toplam 35 kişi vardı. Hemen topluyoruz. 3x, 1x daha 4x artı 7 eşittir 35. Buradan 4x eşittir 28. Aradığın x değeri kaç çıktı? 7 çıktı. Bizden neyi istiyordu? Basketbol oynayanların sayısı. Basketbol oynayanlar kimler arkadaşlar? Şuradaki 7 değeriyle şu x değerinin toplamı. X artı 7'yi sormuş. X de 7 gelmişti. 7 artı 7'den cevabın 14. Yani birinci soru C şıkkı çıktı. Geçtik ikinci sorumuza. 30 kişilik bir toplulukta Almanca veya İngilizce dillerinden en az birini bilen 24 kişi, en çok birini bilen 22 kişi bulunmaktadır. Buna göre bu toplulukta yalnız bir dil bilen kaç kişi vardır? Şimdi hemen geldik, şöyle bir evrensel küme çizdik. Sonra içine şu şemaları bir çizelim canlarım. Çizdik. Geldik şuraya Almanca'nın A'sı, buraya da İngilizcenin İ'si. A yazdık, B yazdık, C yazdık, D yazdık. Şimdi buradan sonra yapacağımız şey şu. Bizden yalnız bir dil bilenleri soruyor. Yalnız bir dil bilen buradaki A ile C'dir. Yani A artı C'yi soruyor. Dikkat edelim buna. Şimdi 30 kişilik bir topluluk. O zaman hemen yazacağımız şey A artı B artı C artı D. Buradan kaç geldi? 30 geldi. Şimdi en az bir dil bilen demek ne demektir arkadaşlar? Ya bir dil bilecek ya da iki dil bilecek. O zaman bir dil bilenler burada, iki dil bilenler burada. A artı B artı C dediğin ifade kaç çıktı? 24 çıktı. O zaman hemen şuradan buranın 24 olduğunu biliyorsan D'nin kaç olduğunu buldun? 6 olduğunu buldum. Şimdi devam edelim. En çok birini bilen ya hiç bilmeyecek ya da en fazla bir tane dil bilecek. O zaman A artı C artı D dediğin ifade kaç geldi? 22 geldi. Biz D'yi 6 bulmuştuk. O zaman A artı C kaç geldi? 6'yı karşıya gönderirsen 16 geldi. Bizden de zaten bunu istiyordu. Cevabımız D şıkkı geldi.
Geçtik 3. sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Bir sınıfta matematik, fizik, kimya kurslarının en az birine, burası önemli, katılan öğrenciler bulunmaktadır. Yani hiç kursa katılmayan öğrenci yok. Matematik kursuna katılan 10, fizik kursuna katılan 13, kimya kursuna katılan 11, matematik ve fizik kurslarına katılan 4. O zaman biz bence başlayalım. Hemen şöyle Venn şemalarımızı çizelim. İkinciyi geldik şöyle çizdik. Üçüncüyü de geldik buraya çizdik. Hemen şuraya matematiği yazdık. Buraya fizik yazdık. Buraya da kimya dersini yazdık. Bizim için 3 kümedeki en önemli yer tabii ki üçünün de ara kesiti olan burasıdır. Hemen bir bakalım. Acaba orayı soruda vermiş mi? Bu sınıfta 3 kursa da katılan öğrenci sayısı 2'ymiş. Geldik bunu buraya yazdıktan sonra tekrardan şimdi geri gidelim. Fizik ve kimya kurslarına katılan 5 öğrenci. Fizik, kimya. O zaman şuranın tamamı 5 olacak. Ben ne yaptım? 2 tanesini yazdım. O zaman burası 3 oldu. Şimdi burayı hallettik. Geldik buraya. Matematik ve kimya kurslarına katılan 3. Matematik ve kimya ikisini yazdın. O zaman burası 1. Geldik burayı da hallettik. Şimdi devam ettiğimizde matematik ve fizik kurslarına 4. Matematik fizik 4 ise ikisini yazdım. Burası 2. Tamam, bu da bitti arkadaşlar. Kimya kursuna katılan 11. Şimdi sen burada kimyaya kaç kişi yazdın? 6 kişi yazdın. Buraya 5 kaldı. Kimya da bitti. Fizik kursuna katılan 13. 2, 4, 7, 13 olması için buraya 6 yazdık. Bu da bitti. Ve matematik kursuna katılan da 10, 2, 4, 5. Buraya da geldik 5 yazdık. Peki bu sınıftaki toplam öğrenci sayısını sormuş. 5 hemen yazdım. 7, 8, 10, 16, 19, 5 daha 24. Cevabımız A şıkkı geldi. Geçtik dördüncü sorumuza. Bir okulda bulunan 240 öğrenci ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. Sarışın kızların sayısı sarışın erkeklerin sayısının 2 katıdır. Şimdi kız var, erkek var, sarışın var, esmer var. O yüzden biz bu tip soruları genellikle dikdörtgen şeklindeki tablodan yararlanarak çözeriz. Hemen şöyle birinci bilgimizi buraya yazdık. Sonra şuradan şu çizgimizi çizelim. Buradan bu çizgiyi çizelim ve şunu yapalım. Şimdi biraz sonra anlayacaksınız buraları. Şuraya kız öğrenci sayısını yazdık. Buraya aslında erkekleri yazacağız. Buraya sarışınları yazacağız. Buraya esmerleri yazacağız. Esmer, sarışının şöyle kısaltalım. Peki sarışın kızların sayısı sarışın erkeklerin sayısının 2 katıdır. O zaman burada x öğrenci varsa burada 2x öğrenci var. Bunu yazdım. Esmer kızların sayısı ile, bak esmer kızların sayısı ile esmer erkeklerin sayıları toplamı sarışın kızların sayısının 6 katıdır. Şimdi sarışın kızların sayısı ne normalde ne? 2x. Bunun topladığın zaman 12x yaptı mı? Yaptı. Ben buraya ne yazacağım? Y yazayım. Bununla şunla buranın toplamı, bak gösteriyorum. Burayla buranın toplamı 12x olacak. O zaman buraya ne yazacağım? 12x eksi y yazacağım. Burası önemli. Şimdi soruyu bitireceğiz artık.
Buna göre bu okulda kaç tane sarışın öğrenci bulunmaktadır? Bunların toplamı 240'tı. 2x, 1x daha ne yaptı? 3x. Sonra 12x eksi y ile y'nin toplamı da zaten 12x oluyor. Zaten ona göre ayarlamıştı soru. 240 yazdık. 15x eşittir 240 ise x buradan kaç geldi? 16 geldi. Bizden ne istiyor? Sarışın öğrenci sayısını istiyor. Sarışın öğrenci sayısı zaten 3x'ti. 16 çarpı 3'ten cevabın 48, yani D şıkkı geldi. Geçtik 5. sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Futbol, basketbol ve voleybol oyunlarından en az birini oynayanların bulunduğu bir grupta. Yani hiç oynamayan yok. Hemen 3 tane böyle şemamızı çizdik. Birinciyi, ikinciyi, üçüncüyü. Burası futbol, burası basketbol, burası da voleybol arkadaşlar. Ne yazacağız? Hemen şuraya harfleri verelim. A, B, C, D, E, F ve şuraya da geldik G yazdık. Peki futbol ve basketbol oynayan 10 kişi. O zaman B artı E dediğin ifade neye eşit? 10'a eşit. Basketbol oynayan 27 kişi. O zaman B artı C artı E artı F dediğin ifade kaça eşitmiş? 27. Peki basketbol ve voleybol oynayan basketbol, voleybol, o zaman E artı F, hemen onu da yazdım. 8 ve son olarak sadece basketbol oynayan C dediğin ifade ne geldi? Buradan 12. Buna göre bu grupta her üç oyunu birden oynayan kaç kişi vardır? Yani bizden E'yi istiyor canlarım. Şimdi nasıl bir yol izleyeceğiz? B ile E'nin toplamı, yani şununla şunun toplamı 10'muş. Hemen geldim şuraya 10 yazdım. C'nin 12 olduğunu biliyorum. O zaman 12 artı 10 artı F dediğin ifade 27. Burası 22 yaptı. 22 artı F eşittir 27 ise F dediğin değer buradan kaç geldi? 5. F'yi 5 bulduktan sonra E'nin 3 olduğunu buldun. E 3 ise B dediğin ifade 7. Bize zaten E'yi sormuştu. Cevabımız B şıkkı geldi. Güzel insanlar. Geçtik hemen 6. sorumuza bakalım. Bir iş yerindeki çalışanların oluşturduğu aşağıdaki Venn şemasında A kümesi 30 yaşından büyük olan çalışanları, B kümesi 40 yaşından küçük olan çalışanları, C kümesi erkek çalışanları göstermektedir. Buna göre tabloda yaşları belirtilen çalışanlardan kaç tanesi yeşil boyalı bölgenin elemanıdır? Şimdi Ayşe'ye baktığımız zaman Ayşe bir kez C kümesiyle bir kez bağlantısı yok. Yani şuradaki yerde olabilir, burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Yani bu üç yerden birinde olabilir. Şimdi ne yapacağız biz? Hemen şuna bakacağız. Ayşe'nin yaşı 24 olduğu için 40 yaşından nedir? Küçüktür. O zaman Ayşe ne yaptı? Sadece şuradadır. B kümesinin içindedir. Ayşe'yi götürdük. Sıra Bilal'e geldi. Bilal bir kez 50 yaşında, 30 yaşından büyük olduğu için A kümesinde olacak bir kez. Ve erkek olduğu için C kümesinde olacak. O zaman Bilal'i bir kez ne yapacağız? Biz ikisinin ara kesitine koyacağız. Peki 40 yaşından küçük mü? Hayır değil. O zaman B kümesiyle bir bağlantısı olmayacak. Yani üçünün ara kesitinde olmayacak. Bilal bir kez burada mı? Evet burada. Canan'a baktığımız zaman Canan 36 yaşında, 30 yaşından büyük.
40 yaşından küçük olduğu için ve erkek olmadığı için şurada olacak Canan. Canan'ı da yerleştirdik. Sıra nerede? Davut'ta. Davut 32 yaşında, 30 yaşından büyük, 40 yaşından küçük ve erkek olduğu için o zaman üçünün de ara kesitinde olacak. Davut burada. Davut'u da yerleştirdik. Elif'e baktığımız zaman şöyle hepsini yerleştirenleri böyle koyalım. Elif ne yaptı? 41 yaşında, 30 yaşından büyük, 40 yaşından küçük olmadığı için B kümesiyle bir kez bağlantısı olmayacak ve C kümesiyle de bağlantısı olmayacak. Elif'i de geleceğiz buraya yerleştireceğiz. Erkek olmadığı için sadece A'nın içinde olacak. O zaman sadece iki tane kişiyi yerleştirdik. Buraya kimi? Canan'ı, buraya da Bilal'i yerleştirdik. O zaman yeşil boyalı bölgede iki kişi vardır. Geçtik hemen 7. sorumuza. Bir sıralı ikili sorusu 2m eksi 1 virgül 3n artı 1 eşittir 7,10 olduğuna göre m eksi n farkı kaçtır? Şimdi sıralı ikililerde birinci bileşeni birinci bileşene eşitleriz. İkinci bileşeni 3n artı 1'i ikinci bileşene eşitleyeceğiz. O zaman hemen yazalım. 2m eksi 1 eşittir 7. 2m eşittir buradan 8. M değeri kaç geldi? 4 geldi. Bunu bulduk. Yine aynı mantıkla 3n artı 1 eşittir 10. 3n eşittir 9. Aradığın n değeri kaç geldi? 3. O zaman m eksi n 4 eksi 3'ten sonucumuz kaç geldi? 1. Cevabımız D şıkkı oldu. Geçtik 8. sorumuza. Burada ne yazmışlar arkadaşlar? A kümesini vermişler, B kümesini vermişler. Aşağıdakilerden hangisi A kartezyen çarpım B kümesinin bir alt kümesidir? Şimdi biz A kartezyen çarpım B kümesini bir bulalım sizinle. Ne yapacağız? Hemen 3 ile 4'ü eşleştireceğiz. 3 ile 5'i eşleştireceğiz. 3 ile 6'yı eşleştireceğiz. Şurada aralarda da virgül olacak. Sonra 4 ile 4'ü, 4 ile 5'i ve en son 4 ile 6'yı eşleştirdik ve şunlara geldik, parantezlerimizi koyduk. Sonra baktığımız zaman 3, 5 burada var mı? Var. Peki 4, 3 diye bir eleman var mı? Yok. O yüzden bu bunun alt kümesi değildir. Geldim buraya, 3, 3 bu kümenin içinde olmadığı için bunun alt kümesi olmaz. 4, 4 evet var. 4, 5 var. 3, 4 var. Bak hepsi var, fark ettiniz mi? 3, 4 mevcut. 4, 4 mevcut. 4, 5 mevcut. O zaman bu bunun alt kümesidir. Cevabımız C şıkkı. 6, 3 farkındaysanız yok. Unutmayın, sıralı ikililerde 6, 3 ile 3, 6 aynı şey değildir. Bunlar birbirinden farklıdır. 4, 6 var ama 6, 4 olmadığı için alt kümesi değil. Cevabımız C şıkkı geldi. Geçtik 9. sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Burada A kartezyen çarpım B ile B kartezyen çarpım A'yı isterseniz bulursunuz, isterseniz bulmanıza gerek yok. Ve burada birkaç şey yazmış. İfade edilenler hangileri doğrudur? Şimdi Burada A kümesinin elemanları kim? 1, 2, 3. Böyle gelin üstüne yazın. B kümesinin elemanı ne? 2, 3, 5. Şimdi 1 bunların içinde var mı? Var. 2 bunların içinde var mı? Var. Demek ki 1, 2 A kartezyen çarpımı B'nin elemanı olabilir. Şimdi geldim buraya. Bak şimdi 2'yi yazdın, 3'ü yazdın, 5'i yazdın. Bunlar B'nin elemanları. Burada 1, 2, 3 var. Dikkat, 3'e 3 var mı? Var. Demek ki bu da olabilir. Şimdi A kartezyen çarpım B kesişim B kartezyen çarpım A'nın acaba elemanı mı? 2, 3 yani her ikisinde de var mı? Biz bunu arıyoruz. Şimdi A'nın elemanlarını geldik yazdık. 1, 2, 3. B'nin elemanlarını yazdık. 2, 3, 5. Burada 2, 3 mevcut mu? Evet mevcut. Tamam. Şimdi geldik BA'ya. BA'da dikkat edelim. 2, 3, 5, 1, 2, 3. Yine burada 2, 3 mevcut mu? Evet mevcut. Bak şurada 2, 3 mevcut. Demek ki ikisinde de olduğu için kesişimin bir elemanı mıdır? Evet elemanıdır. Cevabımız E şıkkı geldi. Geçtik 10. sorumuza. Burada A ve B birer küme. A kartezyen çarpımı B'nin eleman sayısı 12'ymiş. Aslında bu neydi canlarım? A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısının çarpımıydı. Peki B kartezyen çarpımı B'nin eleman sayısı 16 ise B'nin eleman sayısıyla B'nin eleman sayısının çarpımı 16 ise burası 4'tür, bura 4'tür. Bu 4 ise bu 3'tür. O zaman bunun anlamı neydi? Tabii ki SA çarpı SA'ydı. Burası 3, burası 3. Sonuç kaç geldi? 9. Cevabımız A şıkkı oldu. Geçtik bir sonraki soruya. Hemen sorumuza bakalım. A, B, C birer küme. Burada A kümesini vermiş, B kümesini vermiş, C kümesini vermiş. Canlarım neye dikkat edeceğiz? A kartezyen çarpım C kesişim B kartezyen çarpım C kümesinin eleman sayısı nedir? Şimdi biz biliyoruz ki kartezyen çarpımın kesişim ve birleşim üzerine dağılma özelliği var. Biz buradaki ifadeyi, şu ifadeyi ben size alta yazayım. A kartezyen çarpım C kesişim B kartezyen çarpım C'yi şu şekilde yazabiliriz. Bu C ne yapmış? Buna sağdan dağılmış. O zaman A kesişim B kartezyen çarpım C şeklinde yazabiliriz. Bunun eşiti bu. Önce gelin A kesişim B kümesine bakalım. Kesişim kümesi neydi güzel insanlar? Her ikisinde ortak bulunan elemanlar. 2 burada da var, burada da var. Geldik yazdık. 3 var, 3 var, onu da yazdık. Peki 5 var, 5 var, 5'i de yazdık. Başka da zaten kesişimde eleman yok. Biz şimdi bu kümeyi hemen ne yapalım? Eleman sayısını bulurken şöyle yazıyor muyduk? Size şöyle bir burayı bir yazalım dikkatli bir şekilde. Bunu S A kesişim B çarpı SC şeklinde yazıyorduk. Bunun eleman sayısı kaç çıktı? Yukarıda farkındaysanız 3 elemanı var. Buranın eleman sayısı 3. Hemen geldim altına yazdım. C'nin eleman sayısı 3, 6, 2 de burada 8. 3 kere 8'den cevabım 24. C şıkkı çıktı. Güzel insanlar.
Geçtik 12. sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Dik koordinat sisteminde A kartezyen çarpım B'nin grafiği aşağıdaki gibi verilmiştir. Demek ki burası A'nın elemanlarının bulunduğu yer. Burası B'nin elemanlarının bulunduğu yer. O zaman A kümesine baktığımız zaman kimlerden oluşuyor? 1, 2, 3, 4. Bunu geldim hemen yazdım. B kümesine baktığım zaman bu küme ise 1, 3, 4'ten oluşuyor. Şimdi bunun kesişiminin eleman sayısı 1, 3, 4 hem burada var hem de burada var. O zaman kesişimin eleman sayısı 3 çıktı. A'da olup B'de olmayanlar, A'da olup B'de olmayan sadece 2. Bunun eleman sayısı da 1 oldu o yüzden 3 artı 1'den cevabım 4 geldi. Geçtik 13. ve bizim son sorumuza. Bir öğretmen elemanları rakamlardan oluşan A ve B kümeleri için A kartezyen çarpım B'nin grafiğinin bir kısmını tahtaya çizip bu kümelerin kesişimiyle ilgili bilgiyi grafiğin yanına yazıyor. Şimdi burada A ile B'nin kesişimi 3, 4 elemanlarından oluşuyormuş. Buna göre A kümesinin eleman sayısı ile B kümesinin eleman sayısının çarpımı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Biz nasıl bir yorum yapacağız arkadaşlar? Bir kez A kümesinin içinde banko 3 ve 4 var ki B ile kesiştirdiğinde 3, 4 gelmiş. B'nin de içinde yine 3, 4 var. Bunu geldim hemen yazdım. Şimdi biz kartezyen çarpımı yazarken şuraya A kümesini, buraya B kümesini yazıyoruz. A'nın içinde 2, 3 kesin olacakmış. 3'ü yazdık. O zaman buraya kesin 2'yi yazacağız. Diğer elemanları bilmiyorum. Geldim buraya. Burada B kümesinin içinde kesin 1 ve 5 olacak. 3 yazmışım, 4 yazmışım. O zaman burada 1 ve 5 kesin olacak. Şimdi bu kümenin eleman sayısı en az 4. Bu kümenin eleman sayısı en az 3. O zaman 3 çarpı 4'ten en az bu kümenin eleman sayısı 12 olacak. 8 olma ihtimali var mı? Yok. O zaman cevabımız A şıkkı. Peki 12 olabilir mi? Zaten sen şu an bu kümeyi kapattın, bu kümeyi kapattın, 12 olabilir. Şimdi buraya bir eleman daha yazarsan 4 çarpı 4'ten 16 da gelebilir. Buraya o zaman bir eleman, buraya bir eleman yazdığın zaman 4 çarpı 5'ten 20 gelebilir. 4 çarpı 6'dan 24 gelebilir. Bunların hepsi olur ama A şıkkı olamaz. Böylelikle testimiz bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.